Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Bu bir süt kamyonu. Onun arkasında bir beton mikseri gidiyor. Ve bu da damperli bir kamyon. Kasasında yapı taşları yüklü. Aa, köprünün üstünde bir çatlak oluşmuş. Dikkatli ol damperli kamyon. Kırmızı yapı taşını tekrar kamyonun kasasına yüklemeliyiz. Vinç bunu halledebilir. Kamyon, biraz geri gel. Harika. Köprüdeki çatlak daha da büyümüş. Bu çok tehlikeli. Olamaz. Kamyonet az kalsın aşağı düşüyordu. Taşıdığı toplar da her yere savrulmuşlar. Çekici ona yardım edecek. Çekici kamyoneti kancasına takıp onu yola geri çekecek. Aynen böyle.
Şimdi kamyoneti tamirhaneye götürmeliyiz. Bu bir polis arabası. Polis kaza yerin etrafına koniler yerleştirecek. Ki diğer araçlar bu yolun kapalı olduğunu görsünler. Köprü tamir edildiğinde yolu tekrar açabiliriz. Hangi araçlar köprüyü tamir edeceğini merak ediyorum. Yardımcı arabalar.